O zaman şöyle yapalım. Birisini bir yere gönderelim önden. O alanı çektirsin. O sırada biz hemen şaşırtıp oraya dönelim. Nasıl?
Mantıklı.
Tamam.
Keleş.
Yani diyorsun ki farklı yere gitsin bir kişi.
Evet.
Oraya alsın.
Ben bunu üstlenirim.
Ben bu el Uzi oynayacağım burada. Uzi bulursanız söyleyin. Geçen el içimde kaldı. Fullledim, oynayamadım ya.
Abi SLR bulursan söyle. Ben de bu el SLR artı Beril oynayacağım yani.
Selera Beril, tamam.
Ben de bu bir değişiklik yapacağım. DBS bulursanız. <laughs> DBS söyle.
<laughs> Bir farklılık yapıp çift DBS. <laughs> Evet şimdi Kar 90-80 yanıltıcı. Çünkü Uzi oynayacağımız için bize mini gibi bir şey lazım. Kar 90-80'i size işaretliyorum. İşaretledim.
Mini var ben. SLR bulursam değişiriz.
Tamam. Bunları alalım. Beril'i buldum.
Beril'im var ya, şeyim yok. SLR'ım yok.
Tamam. Tamam. Şimdi sniper'ı alalım arkadaşlar, almasını da orta mesafede zayıf olur sniper'la, öyle düşünün. Uzi oynayacağız ya.
Vazgeçtim abi, M4'teyim ben yine ya.
Tamam. Ulan ne Uzi'ymiş. Uzi çıkmıyor ya. Sanki şey arıyoruz, AVM. Şöyle yapalım. SKS var burada.
Uzatılmış isteyen yok değil mi?
Ben istiyorum.
Tamam,
Abi o şey parçalarını
Yani
tutuyorum içimde.
tutun bu arada ha, şeyleri.
nasıl birden yok diyor diye bir kanıya vardım Mehmet abi.
Yo şey sordum ya. Yok mu dedim. <laughs> Yanlış
Ben muhabbeti
Sen
demişim.
kaçırdım bu arada.
ama yani öyle olmaz o.
Hayda.
Uzi parçaları alınır. Aldım. İki tane buldum yan yana ama siz yine de söyleyin ya.
Şarjöre ihtiyacı olan yok değil mi? Attım.
Tamam.
<laughs> Bak ben böyle olacağım Mehmet abinin ki.
<laughs>
<laughs>
Kaptan bu espriyle benim puanı bir yükselt.
Puanın arttı.
Tahmin ediyorum.
Evet, puanın arttı evet.
Kanaat notu.
Böyle, böyle ama olmaz böyle.
Şunu alalım.
Osman hayır. Hayır olmaz. En azından bir kill alman. Bu arada bir dakika araba vardı burada.
Aman abi adam olmasın.
Heh duruyor tamam. Yok duruyor duruyor duruyor.
Ha, güzel.
Ben
Evet yani.
Şey ya.
alsam Mehmet abi.
Aa burası güzel. Balkonu farklıymış bak. Deneyelim.
Alma Mehmet abi, arabam varmış.
Tamam almıyoruz.
Ha işte bu be.
<laughs>
İşte bu vallahi. Ben buldum silahımı. Mermilerini de aldım. Hızlı çekim hızlı şeyi de aldık işte. Şunu. Evet, susturucu çok iyi dediler ama susturucu yani sektirir arkadaşlar. Şunları o yüzden bir kararsızım.
Şeysi.
Bak deneyelim mesela. Susturucu da çok hoş dediler. Ama bunda da az seker işte bak. Geri tepme kontrolü.
Alanda yer bakıyorum ya. Gezeceğim biraz.
Tamam.
Daha sakindir zaten.
Bunu bir düşünelim. Bunu bir şey yaparız. Yorumlarız. Oy çok iyi bu dürbün. At bunu. Mermi. Evet ne yapalım? Uzi arkası lazım bana takım.
Uzi arkası. Okey, görürsem.
Uzatılmış şarjör, dikey ön kabza falan attım buraya. İşaretledim.
Ben gidiyorum buralardan ya. Suat araban var mı?
Arabam yok sanırsam ya.
Hadi gidelim ya. Başla kanka.
Geldim. Uzi arkası <clears throat> aklınızda bulunsun. Şarjörü de bulunsun.
Bura, bura güzel gibi ama tutması imkansız burayı.
Hızlı çekimi var.
Kaptan.
Ölüyorum lan ben.
Kaptan.
Kaptan. Tutarız ya orayı kaptan.
Kanka full hangar var burada.
M24 falan onlar boş iş arkadaşlar.
O zaman şuraya gidelim.
Bu el için en azından.
Ha?
2'ye.
İşte oraya bakacaktım da arabam iki kere çarpınca bir yarı can kaldı.
Biz geliyoruz kaptan.
Evet kendi yolumdan şaştım.
Anam!
Aa, yakışmadı.
O ne lan?
<laughs> Şuradan gidelim.
Suat!
Ulan ya zona yetişirim dedim Osman'a. Kendimi sınadım biliyor musun?
Abi,
Ya bana takımda bana rakip olmayınca şoförde ben arada kendimle bir sınıyorum geliştirmek adına.
abi şoförü ben niye verdim ki Suat'a ya?
Kendimle yarışıyorum. Bunu da yapabilir miyim acaba falan diye ama olmadı, yapamadık.
Tebrik ederim Suat.
<laughs> Eyvallah kaptan.
Aa, adam var lan burada.
Kaptan öldürme. Kaptan ama yani.
Oğlum çok korktum ama kanki yani.
Ne bencillik yani.
Ama çok korktum.
Ayağım bir frene gitti de Allah'tan kaptan aldı orayı.
Suat gibi oynamaya başlamışsın.
<laughs> Osman dikkatli oyna. Burada adam var. <laughs> Tamam güzel.
Ekmek oğlum ekmek. Adam AFK'ydı.
Oy tava var.
Allah AFK adam valla vurdu öldürdü ya direkt.
Ekmek ekmek lan.
Uzi arkası.
Abi ben geri SLR'a geçtim. Bana Beril lazım.
Oy işte bu be. Lan tamam bir de Uzi şarjörü madem. Hadi bunu verdi.
Beril lazım.
Sende Uzi'yle ilgili herhangi bir şey var mı?
Gümüş attım buraya.
Var var, Uzi'nin kendisi var bende şu an.
Kanki Uzi hızlı çekim şarjörü var.
Gerçekten ya merak ediyorum.
Bakalım şöyle bir.
Araba var araba.
Nasıl ya?
Berili gördünüz mü Berili?
Barrel. Barrel var mıydı ya? Vardı galiba ya.
Yok abi ya, neymiş bu arkadaş, bir tane şey şarjörü bulamadık ya. Evet yok. Bir de cam basalım, bu yetmeyecek. Güzel.
Aa, burada namlucu freni var kanki.
Oha neredesin?
Burada ha.
Uzi'nin değil mi?
He.
Susturucudan iyidir ya, onu alayım dur.
Adam mı var?
Lastik var.
Oy DBS var Mehmet abi.
Bende DBS var.
Tamam. Nerede burada namlucu freni?
Abi beril lazım bana. Aa, şurada şurada gel uçta burada.
Hava var burada bu arada.
Abi gene sıkamadan ölürsem isyan ederim bu arada. <laughs> Tamam bakalım.
Bana acil bir şey de beril lazım.
Kaptan.
<laughs> Anladık artık bunu ya.
Kaptan şuraya baksana bir olacak da orada.
<laughs> Biri Uzi şarjör diyor, biri berili diyor sabahtır böyle sürekli.
Vallahi billahi ya yani.
Nerede lan nerede nerede?
<laughs> Uzi şarjör görürseniz alırım.
Aha burada Scorpion Mikro Uzi.
Aha! Ben buradan takımı kınamıyorum çünkü elimdekinin aynısıymış, evet.
Abi kaptana diyorum ki ne?
Uç.
Kaptan Beril var burada. Kaptan Suat'a diyor ki orada Uzi şarjörü var.
<laughs> Gel araba.
Nerede?
Oo, çabuk bitiyor şarjörüm, yakışmıyor.
Mahvettim.
Aa, 556 sıkıntımız var. Evet.
Gel buraya attım gel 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 gel. Burada 250 tane attım.
Gitti mi onlar? Gitti.
Geldim.
Gel gel 250 tane.
Geldim.
Aha, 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 aha.
Uzi arkası var Suat burada.
Onu aldım. Bende var yani.
Araba.
Araba.
Tamam, şu an iyiyiz bence. Güzel olduk. <clears throat> Patrick. Aa, araba durdu.
Yok yok gidiyor.
Ha, şu bu araba işaretliyim de orada bir Toros var. Çıkan arabaymış şu an.
Alan iyi. Şu an gitmemizi istediğiniz yer varsa gidebiliriz. Burada mesela şey var. Tren şeyi var. Durağı var.
Neresi orası? Vallahi kaptan sen bilirsin.
Kaptan birileri geliyor, birileri geliyor, birileri geliyor, birileri geliyor.
Oy, kim attı bomba?
Yön, yön.
Şu tarafta.
Oy, ben de yakın temasa geçiyorum.
Aa dikkat et.
Biri düştü kaptan.
Çok iyisin.
Kayada mıydı?
Bilmiyorum.
Evet.
Sağa koşuyor.
Oy, dibinde.
Düştü Suat onu al.
<laughs> En azından asist aldım Uzi'yle. İçim rahat artık. Biri daha var, biri daha var burada.
Aynı kayanın arkasında mı?
Evet, kayanın arkasında kaldırıyor çok büyük ihtimalle.
Burada biri.
Kaldırdı.
Tamam, ben orayı görüyorum.
Bomba yok mu ya bomba?
Ama var, benim mesafem yok oraya.
Bendesin. Geometriyle bitireceğim onu. Karşı evde. Direkt karşı evde. Aynen öyle.
Aa, kayanın üzerinde gördüm.
Bir tane yedi
Bekle
Baktı çıktı.
benden o saat.
enerji basacağım. Ben üstüne gideceğim Melihcan. Basalım mı onu kaptan? Bende Uzi var.
Basalım gel.
Bekle, bir can daha basıyorum. Geldim.
Sen soldan ben sağdan.
Tamam. Oy, sana bıraktım.
Helal.
Sana bıraktım. Çok iyi. İşte Uzi. Evet arkadaşlar, Uzi'nin farkını görüyoruz.
Bomba çekmen lazım. O kayaya bombalarsan hepsi ölür.
Tamam.
Şu işaretin tarafındaydı.
Az sağda.
Ve vuramadı.
Sağda adam. Sis var ama sisten. Ama mermim azaldı evet. Osman sen sıkıyorsun.
Düştü biri.
Çok iyisin.
Rushladım. Bir kişi kaldı onlar ya. Osman geliyor.
Tamam.
Kanka uzaklar da Suat'ın nüfusu güzelmiş. Osman sen sıkıyor.
Ha, korkuyor tamam mı?
Ya benim kilimi çaldılar. Benim kilimi çaldılar.
Bu arada gitmemiz lazım artık.
Çılgın liseli çaldı. Bir araba daha durdu solumuzda. Da arabamız var mı sağlam?
Var var var, burada var.
Hani?
Lan 9 A 8x'i var bu adamın bakın. Sniper'la bana denedi.
Hadi gidelim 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 gidelim. Nerede araba?
Benim burada.
Geliyorum kaptan.
Buradaki araba haşat oldu.
Burada yani diye savaştığımız taraftaki yeşil araba var da.
O haşat.
O adam ne yapıyor?
Giderken vururlar.
Orada duruyor bu arada. Adam dağın tepesinde öyle duruyor.
Araba lazım takım.
Araba şu ileride var. Şu adamı vurursak.
Şurada da var hemen. Şu demin savaştığımız kayanın orada da var.
Koş koş koş. Tamam abi. Tamam. Tamam. Dibimizde de var. Adamlar da getirmiş.
Ha, onu alalım, okey.
Dur geliyorum.
Ha, sıkıyor.
Bir sis attım.
O araba haşat olmuş olabilir bir tık.
Olsun, onunla araba buluruz en azından.
Sanki o arabayı ben getirdim ya. O benim arabam. Haşat olan araba.
Ya şuna bir şaplığa basın abi. Şu dağdaki ne ya?
Göreme ben bir görsem onu.
Hadi gidelim.
Geliyorum.
Oy, tavadan sekti.
Bu arabada ölürüz direkt bir spreye.
Hızlıca ortaya süreceğim ya. Şurada bir Toros var solda.
3 numara.
Şurada inin şu arabayı alın.
Aa şu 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 şu.
İnin şu arabayı alın abi siz.
Mehmet abi biz de seninle Toros.
3 numaraya baksana, 3 numaraya baksana.
Tamam 3'e gidiyoruz. Bir de şurada Toros vardı, ona duracağım da.
Tamam. Durursan hemen inerim.
3 numara dolu herhalde ya.
Toros'u kaçırdık mı?
Toros yok. Toros yok.
Almışlar mı ya? Burada Toros vardı.
Toros varsa hatta zaten ikimiz de inelim ya. Bu araba çok kötü.
3'ün tepesine durabiliriz şu kayada bak. Sol önümüzdeki kayada durabiliriz.
Olur, durduk bile.
Şu kaya lan.
Geri bilmiyorum Mehmet abi gel. <laughs> Gel abi gel. Ne var?
Bir aşağıya kesiverelim.
Tren bu arada boş gibi ha.
Sol sıkıyor.
Trene gir, trene gir, trene gir.
Alan.
Trene gir kardeşim.
Trene gir. Bak şimdi arkamız buraya gelecek bak. S tarafından. Biz sadece şu an S tarafına odaklanmamız gerekiyor.
İçeride biri var mı diye.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Hayır ya. Aa, evet.
Geldi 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 geldi. Gidiyor.
Geldik, gidiyor.
280 tarafından.
Tamam.
İşte geldik.
Önümüzde büyük bir kaya var. O kayada oynayabiliriz şu önümüzdeki kayaya. Ya korkuttun Suat.
Kardeşim yani ben Uzi'yle bir kendimi buldum ya. Arkamızda takım. Bir dakika sıkmayın sen, arkada birileri mi var? Aynen, arkamızdan adamlar gelecek bak.
Şu arkadaki kayaya çıkıp orayı kesebiliriz geleceklere.
Aynen. Aynen öyle.
<coughs>
O mermi bitmez ya.
Abi bak onda bir tane adam var yerde yatıyordu ya.
Uzi'ninki bayağı iyi.
O arkamız, direkt arkamız.
Geldim ben de.
Şu işaretlediğim yer.
Boostunuz yoksa verebilirim. 15 tane var.
İki tane yedi. İki tane yedi.
4 var bende ya.
Veririm Suat. Geliyorum.
Göremiyorum ya.
Tam işaretimdeydi. Tam kırmızıdaydı.
Aa geçti.
Ha orada evet. Sağa doğru kaçıyor.
Çok iyi.
Oy düşürdü.
Buraya 4 boost attım.
Keşke bırakamaydım.
Suat.
<laughs>
<laughs> İçecek attınız buraya.
Abi yani.
Ama Osman hocam ben ya böyle şeylerde <laughs> birazcık sıkıntı.
Buraya 3-4 tane attım gel.
Allah'tan asist aldım. Yoksa ben cinayetiydim bak. Silahımı sana doğrultuydu. Bir tane sıkacaktım yani.
<laughs>
Araba araba.
Araba.
Araba geliyor direkt üstümüze.
Yerde biri var, alın. Asistini alın yerdekini.
Solda bir tane araba, solda bir tane daha araba var. Düştü düştü düştü. Tek yedim.
Arka.
Sis at, sis at, sis at.
Attım.
Abi kayanın dibinde araç var bak yan dönmüş.
Attık sisi. Gördük gördük.
Ben
Sıkanı gördüm.
Bu araç da yeni geldi bak.
Başka bir tane daha sıkıyor.
Bu araç yeni geldi.
Aa karşıda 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 abi.
Yan dönmüş. 255.
Umarım headshot yemem.
255'e bakın.
35'te biri sıkıyor bu tarafa.
Oğlum her yerde adam var. Nereye bakacağımı şaşırdım lan.
Trene geri mi girsek?
Bunda 8x var bu adamda.
Bir tane
Trene koşmamız lazım bu arada ya.
8x var, alabilirsiniz.
Abi şu solda bak, aracı görüyor musun Suat?
Yere düşmüş.
Evet, o aracı orada daha yeni geldi o adam. Biz şunu öldürürken geldi.
Tamam
yakın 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 şurası.
Drop attı önümüze.
Sağdan gelirse öldüreceğim ben. Soldan gelecek büyük ihtimalle. Yok sağ tarafta.
Uzun var, öne geçtim.
Karşı kaya.
Aa orada.
Alana düşebilir. Benden yedi bayağı.
Tamam.
Dikkat edin, sol taraf kesiyor bak. Şu kırmızıya dikkat edin.
Çok güzel attım. Nasıl ya?
Arkasına adam
Alana düştü, alana
Düştü
sis attı.
düştü.
düştü düştü, alana düştü. Hadi gidelim.
Sis attı, sis attı. Yukarı önümüzde.
Tamam kaç kaç takım kaç.
Tren geliyor.
Kırmızı tarafı. Kırmızı, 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 kırmızı.
Abi treni siper olarak bekle, tren geçerken bekle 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 bekle.
Şu arabayı kontrol etmemiz lazım ya.
Şimdi koş, şimdi koş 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 koş.
Gidiyoruz mu lan? Ne oluyor lan? Taktik ne?
Gel eve geçiyoruz abi, gelin.
Tamam geçin, ben buradayım.
Arabayı saldık mı?
Arabada bir şey yok.
Tam işaretimde adam.
Arabamız var, ben yine de bunu alıyorum, belki bununla oynarız diye.
O arka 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 tepe.
Oo.
Safe misin? Geleyim mi sana?
Ben safe'e geçmeye çalışıyorum. Bana doğru bir sis atabilirseniz belki.
Sis yok.
Nasıl alacağız? Alanla geliyor.
Aa, yok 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 yok.
Yo.
Arkaya gideceğim.
Evet.
Arkadan gelmişler ya.
Gidelim mi buradan?
Gidin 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 gidin.
Bizim arabayla gitmemiz lazım. Suat, alan dışı kalıyoruz.
Alan geliyor.
Sis var mı abi?
Var.
İki tarafta da şey var.
Arabaya sis atsana abi.
Birileri var.
Şu arabanın arkasına atın.
Binin gidin direkt, hiç beklemeyin.
Arkasına. Gel abi.
<coughs>
Kaptan bin. <laughs> Tamam. Oğlum bu ne?
Önümüzdeki kayalara sürebilin. Önümüzdeki kayalara sürebilin.
Tamam.
Solundan molundan bir çık bir yerinden.
Aynen.
Kayalar iyi.
Burası iyi aslında.
Yok, burası çok kötü.
O zaman o evlere kafa mı atacaksın sağdaki?
Bu kayaya çıkabilirsek çok iyi. Kayalara nasıl çıkacaksak bilmiyorum ama.
Ha, evlere kafa at ya. Şu evlerden birini alırız.
Buraya durdum. Oo abi burası da şey yalnız. Çabuk çıkın, çabuk çık. Geç abi geç. Siz çıkmaya oynayın abi. Hepimizi çıkartmazlar orada. Siz çıkın, ben geriden tersten geliyorum.
Yo, beni de çıkartmadı. Ben kaldım burada.
Bravo.
Sattı mı Suat bizi?
<laughs> Oğlum satma değil, nasıl çıkayım ben en sonunda ben.
Evet. Melihcan bu tarafa bakman lazım. Bana oynuyor bir.
Abi aşağı atlayın, arabayla alayım sizi şu taraftan.
Abi ben candayım.
Kurtarma ekibi.
Ben atlarım oraya.
Gel Melihcan, kurtarma ekibi gel.
Melihcan yer fena değil ha.
Suat ya. Suat ya.
Abi ama ben kaptan ne dediyse onu yaptım yani.
Cayır cayır yanıyorum.
Kaptan ne yapıyorsun?
Kaptan geliyor mu?
Atlayayım mı? Gidiyor mu?
Bak seni de satarım ha.
Geliyorum.
Kaptan durabilirsin burada çünkü nereye gideceksiniz?
Tamam tamam geliyor.
Gidecek yer de yok.
Yani ben de onu diyorum ama bizim adam durmuyor.
Geldi geldi geldi.
Geldi kaptan.
Tepede şu an.
Hayır abi kalk bak.
<laughs> Treni süper oldu.
Gerçekten sinirleneceğim şimdi. Gerçekten sinirleneceğim şimdi ya.
<laughs>
Suat ya.
Şuraya gidelim bakalım.
Arkanda adam var.
Allah Suat'a verdi.
Hadi Suat sen de bu oyun. O kayaya yatarsın.
Ya oynadığı silaha bak. O toplam kaç? 57 mermisi var ya.
Sol tarafında.
56 mermisi var ya.
Evet. Ama ben kaptan sen ne dediysen onu yaptım bu arada. Daşa çıkak dedin.
Hayır benim anladığım şu bak taşa çıktım ben, tamam mı? Taştayım, aşağıyı keseceğim. Sen orada beni bekliyorsun ya. Osman diyor ki ne yapıyorsun orada kaptan diyor. Ben de herhalde aşağı ineceğim, aşağı inmemi gerektiğini söylüyor. Anladım. Aşağı iniyorum, adam geldi vurdu beni.
Ama kaptan yani en tepeye açık yere çıkıyordum ben. Orada niye açık yere çıkıyorsun anlamında demiştim ona.
Adam geliyordu çünkü Mehmet abinin oradan. Ona sıkacaktım.
Ama çok açıktaydın işte, daha böyle safety bir yerde, safety bir yerden
Yani ben anlamıyorum.
Ayakkabıları.
bakabilirdin.
Kaptana sürekli karışılıyor ben.
Ayakkabıyı çıkarttım.
Ben bu şeyde bu baskı altında çalışamıyorum.
Yalın ayak daha pis burun vururum.
Hı? Vallahi onu bilmiyorum.
Ama kaptan bu el güzel oyundu yani. Hani sonuç tam gayet güzel.
Evet ya net.
Ama
Sen hemen bir sinirlendin yani kaptan.
<laughs> ben kaptanın dediğini yapmak için sizi böyle sattım yani. Kaptan ne dediyse onu yaptım yani.
<laughs> Ya. Ya bak hukukçu beyin yazdığına bak. Ulan varsa yoksa Suat'lı iş var. Takım sıfır diyor.
<laughs> Doğrusu.
Abi gerçekten şu oyunda bunu nasıl çıkarabiliyorsunuz?
Oy.
Ama benim orada
Çatışan bizik, kaçan Suat.
şimdi orada bak treni ben siper olarak kullanıp nasıl sattım sizi? Yani orada her oyuncu kaçamazdı öyle.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sinirlenmek.
Dur bakayım şimdi ben dur oyunu analiz etmem lazım. Sağda bir adam var değil mi? Evet. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Dörtlü takım yok. Şurada bir üçlü takım varsa var az öncekiler. Onlar tehlikeli. Sizi öldürenler.
Sen bu eli alırsın Suat ya. Net. Net senlik oyun şu an ya.
Evet abi Uzim de var.
Net. Aynen. Sona kadar yatıp son kişiyi Uzi'yle tırt bitti.
<laughs> İki kite gerek yok abi.
Birinci.
Çantayı çıkar.
Oy sende level 3 mü şey var, vest var?
Evet. Ben şu an fullüm ya her açıdan.
<laughs> Ya. Adam Uzi'yle kendini buldu ya. Yeniden yeni bir Suat mı doğuyor acaba?
Yeni bir meta. <laughs>
Hı.
Oh, adamı gördünüz mü? Daşta bak bak.
Hmm, evet. Oy sana verdi, süper.
Oy baskın yedi onlar, tamam. Başı derde girdi, güzel, adamı korkuttular.
Ağlıyorsun lan. Titriyor senin çar.
Bir şey söyleyeyim mi? Şurası bana oynayabilir şu tepeden şöyle.
Yani öyle oynayacaksa alan başlamadan oynaması lazım.
Aynen şu aralar gelmesi lazımdı. <laughs> Soğuk havadan dolayı diyorlar Melihcan. Şortla çıktık ya. Evet. O takım. Hah, onu söyleyeceğim. Gönül rahatlığıyla oynayamıyorsa karşıda da bir takım var. Onlar birbirlerini buldular, güzel. Sağda tekli biri var sanırım. Şu an bence ölürsem.
Helal Suat.
İnşallah 9. Ya adam.
Helal Suat.
Oğlum mermi yok. Mermi al. Son.
Adam 9 mm oynayan adam var mıdır oğlum oyunun son beşlisinde? <laughs>
<laughs> Var abi sensin işte son beşli.
Ben <laughs>
Abi şey yap bari, silah değiştir lan.
Yo yo, Uzi iyidir kardeşim. Ben mini ile uzaktan oynayacağım zaten. Uzi ile
Bu arada Uzi'nin sesini almamış olabilirler. Az ses çıkıyor ya.
adam uzak.
bak bak orada hani bakıyor mu? Bu tarafa bakıyor sanki.
Aa, düşerek öldüm.
Düştü lan.
<laughs> Düşerek.
O ne ya?
<coughs> O direkt kayaya gidebilirsin lan.
Çok iyi. Yo yo, burayı iyi. Dur, burası güzel.
3'e 1 değildir değil mi ya şu an?
Ne kadar mutlu bak hele ya. Pusuyor ya, ne kadar mutlu.
Soldan geçti.
Aynen abi, o kadar güzel ki.
Soldan geçti bu arada.
Lan,
Şuraya mı geçti abi?
Aynen soldan şöyle geçti.
lan Suat'tan mutlusu yok.
Ciddi misin abi? Bitiririz, biteriz.
Şuraya doğru geçti. Aynen şu tepenin arkasına doğru geçti.
Aha orada aynen.
Aynen.
Ama onlar 3 kişiyse böyle yayılıyor olabilirler.
Tepede adam var bak. Tepede adam var.
Eyvah, niye yattın?
Oy helal. Evet yakından.
<laughs> Adamlar 3 kişi bence ya.
Aa yok üçüncü olduk.
Yok. Bunlar iki.
Ayda! Üsttekinin takım arkadaşı olmazsa üsttekine isyan ederim bu arada.
Üsttekin takım arkadaşıymış ya.
Bu adam nasıl bize, niye bize rushladı?
Aynen.
Hani yani nereden biliyordu? Ama ses duydu tabii.
Test yaptı da.
Aynen bunlar beraber oynuyorlar ya. Beni gibi şey çok kötü yakaladılar yalnız.
Bu arada ben takıma notu veriyorum.
Evet hocam ben çok yüksek bekliyorum.
Herkese benden 100. Herkese benden 100 abi.
İşte bu.
Oy.
Ama hocam haksızlık var. Ben 100 hak ettim. Hadi onda bir sıkıntı yok ama.
Ne demek haksızlık?
Yani mesela takım arkadaşlarım özellikle Osman. Çok erken gitti bence.
Abi bak şöyle 1 kill 2 asist. 2 kill 2 asist ben. 0 kill 0 asist Mehmet abi. 3 kill 1 asist sen.
<laughs> Ama bak damaj israfı yapmamış mı?
37.
20 damaj. <laughs> Yani 0 kill için.
Evet Mehmet abi tutarlı bir oyuncu.
Yeterli.
Öyle 500 hasar 0 kill böyle gereksiz şeylere hiçbir zaman girdiğini görmedim.
Evet.
<laughs> Bazı arkadaşlar gibi. Ama bana bak ya abi öyle tutarlı oynuyor ki bir adamı ben vuruyorsam ölmüş demektir. Bak 300 yani 100 hasar bir oyuncu demek. Yani 3 kill 300 hasar. 24'te asist. Ne kadar tutarlı bir oyun sonu ekranı. Mesela Osman'a bak 400 hasar bir kill.
<chuckles>
Bunları bir tartışmak.
Ama Osman hep böyle.
Allah'ım abi ben kafayı çıldırıyorum. Ben yani damage'e puan vermesi lazım abi ya.
Evet bu arada damage'e bir şey ufaktan bir artı olsa güzel olabilir oyunda.